Abi buraya dikiş atmak lazım.
Ne dikişi Arif, Allah'ı seviyorsan geçer gider. Nenem sen yine kavga mı ettin diye öbür kaşımı da uçacak, ben ondan korkuyorum valla. Of.
Ne oluyor lan burada? Elmas yürü. Ne oldu lan burada?
Abi.
Kim yaptı lan bunu?
Abi.
Cevap versenize.
Çavuşla Ekrem Öztürk.
Lan niye rahat bırakmıyor bizi?
Ne istiyorlarmış? Ne istiyorlarmış? Cevap versenize.
Ekrem Öztürk bu mahalleyle birlikte civardaki bütün mahalleleri satın alıyor. Biz de evleri satmayız deyince de.
Hamit, Akseli, Rıza, Hamdi hepsi buradaydı. 3 kuruş para verip boş kağıt imzalattılar herkese. İmzalamayanlara tekme tokat dövdüler.
Abi, İstanbul'da güçlü olmazsan böcek gibi ezerler adamı. Birinin buna dur demesi lazım. Artık bir karar ver.
Ben Savcı Ömer'e gidiyorum.
Neye yarayacak abi? Ben de Melkon Baba'ya bakayım. Bu kansızların ne yapacağı belli olmaz. Ona da bulaşmış olabilirler.